Selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda yine ben. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim de iyi olmamı istiyorsanız bu iki tarafta TikTok ve Instagram hesaplarım var. Beni bu iki uygulamadan takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Ve bu arada YouTube platformunda yeniyim. O yüzden kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Haydi şimdi heyecanlı bir maça daha geçiyoruz. Evet kankilerim, şu an Erangel'de Georgopol'a doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Uçak çok saçma sapan bir yerden geçiyordu. Ben de adam en çok buraya atlar diye buraya geldim. Ne o? A K. Hocam iner inmez benim bunu bulmam cidden çok büyük şans. Harbiden o kankim çok ama siz çok erken atladınız ya. Parti daha yeni başladı. Ne yapıyorsunuz siz ya? Geldim geldim geldim. Sen silah mı bulamadın? Oo oo oo. Bir dakika, benim onu almam lazım. Kanki dur, ne yapıyorsun sen? Bak kilimi çaldı bak. Ben onu alayım da. Oo bir dakika, çok pis korkuyorum şu an. Bir dakika bir dakika bir dakika sakin. Nerede, neredesin? Onu aldım. Oo kanki geldim senin yanına da, dur. Sen de git. Çok güzel. Dur dur dur, oradan bakma bakma bana öyle bakma, geldim bekle. Seni seni ben bir alayım. Ne buldun sen güzel kankim? beş elli altı getirmiş bize. İhtiyacım yok ama belki lazım olur. Oğlum. O bir takıma böylelikle almış olduk. Şimdi ben şurada iki tane adam bayıltmıştım. İki tane mi bir tane mi bilmiyorum. Sargı bezlerine ben şurada hemen bir döneyim, canım az. Mermim de bayağı az. Size de geliyorum, bekleyin. Şu sargı bezlerine basayım, hemen size doğru rushlatacağım. Azerbaycanlı kardeşlerim vurdum. Buradan da Azerbaycan'a selam olsun. Kankim geldim sizin yanınıza, bekleyin. Bana az bir mermi lazım. Sadece bak az, çok az ya. Biraz versen yeter bak. Ölmüş lan o. Biraz vermi ver bari ya. Ya tam otuz tane versen gene yeter. Şu dokuz milimetre ben alayım. Geldim tamam. Geldim tamam. Lanet olsun bak. Mermisiz başlıyorum. Lanet olsun. Şuraya bakak da belki çıkar ya. İçimden bir ses orada mermi olacağını söyledi.
Bir dakika. A K'yi ben şuna geçeyim. Oğlum nerede? Aha. Aha. Sürüden ayrı takılan bir koyun. Geldim. Nereye gitti bu? Aha. Çok yan al. Çok yanlış yaptım ya. Sıkmayacaktım. Vallahi sıkmayacaktım. Çok. Dur dur dur, görme beni. Beni görme. Beni görme. Beni görme. Kili çalak da dur. Sen de gel. Sen neredesin? Bir dakika dur. Bir çok karıştı. Ortalık çok karıştı. Dur. Orada gerçek. Benim şundan mermi almam lazım, yoksa sıçarız. Ver şunu bana. Tamam. Aha gördüm seni. Bak taktik bak. Sıçtık. Dur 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 dur. Lan oğlum o ne? Oo, bunu da aldım. Geldim geldim geldim. O bot zaten, o bot. Yani inşallah. Şimdi şunların lootuna ben hemen bir çökeyim hocam. Ee, ben M yedi yüz altmış iki alayım. Şunu atayım. Şunu şuna takalım. Bir dakika. Çok sabit kalın. Korkuyorum şu an. Şunu at. Bunu buna tak. Bunu at bunu. Bunu da at. Bunu da at. Ee, şurada bir tane bot olacaktı. Bunu öldürdüler mi? Her neyse şurada adam vardı. Şu öldürdüğüm adamın lootuna da bakalım. Buradan artık defolup gidelim. Şimdi. Ne o? Araba. Tamam. Bir dakika ya. Orada buggy var. Orada büyük bir ihtimal adam var. Ya Skull'la ya da Rozhok'la. İkisinin arasında tepede de bekliyor olabilirler. Kalan on zaten.
Ananı avradını hocam. Hocam dur. Sabit kal. Git ya vallahi ben kolsuzun tekiyim. Yemin ederim oyunu burada bırakacağım ya. O arabanın canı ne zaman pat? Yazık lan, oyuna yeni başlamış herhalde. Korkuyorum. Gelme. Bak bir dakika, geliyorsun değil mi? Tamam kanki gelme. Rica ediyorum bak. Ya da dur gelsene dur. Tamam. Oo kanki geldim. Koştum sana. Oraya var ya, şimdi ben geliyorum oraya. Bekle. Önümde de drop var. Drop'a hemen bir rush atalım biz. Oraya da inşallah bir takım gelir. Ve öldürürüz gibime geliyor. Ölmezsek inşallah. Birazcık turboya basalım. Yani hızlı gidelim biraz. sekiz x'imiz de var. İnşallah bir A V M alırız o drop'tan. Adam var mı? Adam evet geliyor. Seni arabayla ezeceğim. Gel yanıma bro. Gel yanıma bro. Yatma ama öyle yere ya. Bak hemen adam görünce hemen yere yatıyor zaten bu Araplar. Bu Arapların genel klasik bir huyu. Adam gördüm hemen yere yatıyor. Bak bu arabayla gelmiş burada. Hocam sen nereyi lootladın böyle ya? İnsafsız. Ben şurada gene düzenleme yapayım. Ben şuraya bir yatayım ben. Lootumuz güzel. Dur dur drop'a bakmadık. Hadi bir A V M. Hadi bir A V M. Ver şu A V M'yi, şu maç şurada bitireyim. Oo! Sakin bro. M K mı? Buna da şükür. Oğlum sakin ol tamam, bak öyle artistlik hareketler yapma, korkuyorum bak. M yirmi dördü var. Tehlikeli. Sakin. Bak benim bu arabayı alıp buradan kaçmam lazım ama işte arabaya giderken ölmek istemiyorum. Videoyu da bok etmek istemiyorum çünkü... Aha gördüm. Sıçtım ağzına, bekle. Bekle.
Bir dakika, çok korkuyorum şu an. Bu adam tehlikeli adam. Bu beni kesin öldürür ya. Bak öyle sabit sabit bekliyor. Ya oğlum gele gele drop'un kenarına mı geldi? O drop'un kenarına gelmesi ben alırdım onu. Oo, bir taneydi ben de yedim, sıçtık. Dur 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 dur. O can basacak, ben de can basacağım. Bekle. O can basmıyor. Ama bu adam birazcık çok güzel. Göster o kafacığını bir kere daha göster bana, artık yoksun. Oo, sıkıştık sıçtık sıçtık sıçtık. Bir dakika kanki, dur dur, seni çok güzel aldım. Vallahi çok güzel aldım ya. Dur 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 dur, ben maçı bok etmek istemiyorum. Dur ya, ben buradan kaçıp gidebilir miyim? Beni bu adamlarla uğraştırmayın lütfen ya. Benzin mi bitti? Ya abi çok güzel maç olacaktı ya. Ya ortada sıkıştırmasalardı cidden çok güzel maç olacaktı. Leşimiz on, on altı kişilikte bir hasarımız var. Videoyu beğendiyseniz ve kanala hala abone değilseniz bir abone olup bu videoda bir like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.